Değerli arkadaşlar merhaba. T A V Havalimanı ile alakalı bir yorumda bulunacağım. Teknik ve temel olarak kısa bir yorum yapmak istiyorum. T A V'da satışların durduğuna dair bir izlenim edindim. Şu satış hattı arkadaşlar yukarıya doğru yetmiş liradan seksen liranın üzerine doğru yaşadığımız bir hareket var. Bu hareket T A V'da para çıkışının, satışların durduğunu bize şimdilik gösteriyor. Bunun bir istisnası şu olabilir. Eğer yetmiş liranın altına inersek tekrar para çıkışı başladı diyebiliriz. Fakat şimdilik bunu beklemiyorum. Çünkü şurada bir ayı boğa savaşı yaşanıyor. Henüz ayıların yetmiş liranın altını deneyebileceklerine dair elimizde bir gösterge yok. Fiyat yüz liralardan yetmiş liraya kadar geriledi. yüzde otuzluk gibi bir gerileme bu kağıt için yeterli olabilir. Ancak totalde fiyat hareketi aşağıya doğru bir yön izliyor. Bütün hisse senetlerinde aynı şey geçerli. Fiyat aşağıya geldikçe daha çok insan satma dürtüsüyle hareket ediyor, satıyor ve böylece fiyat aşağıya geliyor. Biz bu fiyat ucuz, yeterince düştü desek dahi piyasadaki yatırımcıların psikolojisi fiyat aşağıya doğru hareket ettikçe bir parça daha bozuluyor ve satış yapıyorlar. Böylece fiyat desteklerin de aşağısına inebiliyor değerli arkadaşlar. Şimdilik ben bu T A V'da para girişi olduğunu gördüm. Fiyat bu yetmiş liralardan yukarıya dönme potansiyeli taşıyor. Bunu düşünüyorum. Elbette şöyle bir direnç çizgisi de söz konusu. Bu da gelecekte takip edilebilir. Şimdilik aşağıya doğru dalgalanma devam ediyor. Ancak şu yetmiş lira seviyesinde piyasaya alıcının geldiğini söyleyebilirim. yetmişin altına inersek burada tekrar satışların hakim olduğunu söyleyebilirim ve bekle gör diyebilirim. Evet arkadaşlar, T A V'da acaba bilanço nasıl, hedef fiyat nasıl, ona da kısaca bir bakalım. Şu tabloda dönen varlıklar on beş milyar lira, kısa vadeli borçlar o da on beş milyar lira civarında. T A V'da cari oran bir gözüküyor. Toplam varlıklar seksen dört milyar, toplam borçlar otuz beş civarı. Burada borçluluk oranı sıfır kırk, yüzde kırk değerli arkadaşlar. Şirket borçlanması yüksek değil. Cari oran bir. Bu bakımdan bir sıkıntı yok. Bu şirketin döviz pozisyonları da öz varlıklarının yüzde sekiz üzerinde. Dolayısıyla döviz riski de gözükmüyor. Şimdi şuradan aşağıya doğru gelelim. Hasılat on sekiz milyar lira. Kar marjına bakalım. bir dokuz yüz. Burada kar var. Net karı. Hasılat on sekiz.
Evet, esas faaliyet karı üç nokta dokuz milyar lira. O daha yüksek. Fakat bir miktar finansman gideri var. O da üç milyar lira civarında. Bunu da göz önüne alırsak burada kar marjı yüzde on gibi gözüküyor. Net kar marjı. Bu biraz düşük olabilir. Şu detaylardan da bakabilirsek F K on üç burada piyasa değeri defter değeri dikkat çekiyor. bir nokta on dört ile bu düşük. Şirketin altmış üç lira defter değeri var. Fiyat yetmiş iki lira. Piyasa değeri EBITDA dört nokta seksen bir. Piyasa değeri yirmi altı milyar lira. Net aktifler göz önüne alındığında hedef fiyat şirketin gelecekteki kar yaratma kabiliyetine göre yüz on liralık bir hedefi var. Fakat aktifleri güçlü. Dolayısıyla şirketin defter değeri yüksek. altmış üç nokta yetmiş yedi lira. Buradan yola çıkarak aktif değeri olarak yüz otuz yedi lira gibi bir hedef çıkıyor. Başka bir ifadeyle şirketin kar yaratma kapasitesi göz önüne alındığında önünde daha yolu var yüz on liraya kadar. Fakat bilanço defter değeri bazında dikkate aldığımızda, borçları çıkardığımızda yüz otuz yedi lira gibi bir hedef fiyat karşımıza çıkıyor. Bütün bu faktörler de bizim yetmiş liranın altına niçin inemeyeceğini görmemizi sağlıyor. Bunu hem teknik sağlıyor hem de temel olarak gördük. Burada zaten yetmiş liradan hisseye para girişi yaşanmış ve bu para girişinin olumlu etkisiyle şu anda şirket aşağıya doğru fiyat hareketini durdurmuş. yetmiş lirayı kendisine zemin olarak kabul etmiş durumda. Buradan yukarıya, evet, bir telefon geldi arkadaşlar. Şimdi en son yetmiş lira diyordum, seviyesini destek yaptı. Buradan yukarıya dönebilir. Satışların kesildiğini görüyorum. Haftalık grafiğe bakayım. Eğer aşağıya gelirse ileride, çünkü biliyorsunuz fiyat aşağıya geldikçe daha çok insan satış yapıyor ve bir zincirleme hareket tetikleniyor. yetmiş liranın altı çok zor ama eğer gelirse ve hacim de yetmiş liranın altında artıyorsa burada altmış liraya kadar geri çekilme de görebiliriz. Fakat yetmiş altmış aralığı burada oldukça cazip bir alış yeri olacaktır. yetmiş lirayı kendisine destek olarak kabul etti. Kısa vadede buranın altına düşmeyecektir. Orta vadeli desteği altmış lira olur. Orta vadede eğer genel konjonktür seçimlerden sonra düşerse, negatif faktörler devreye girerse, yukarıdan ilave basınçla hisse senedi karşılaşırsa, panik yaşanırsa orta vadeli destek altmış lira ileride denenebilir. Fakat yılın sonunda genel konjonktürün biraz düzelmesiyle buralardan hisse senedi yukarıya doğru dönecektir.
yüz liranın üzerine doğru yeni hareket ileride başlayabilir. Mühim olan yıl içerisinde uygun yerlerden alıp bir kenara atmak ve uzun vadeli yatırımcı olmak. Evet arkadaşlar, videomun başında söylemiş olduğum bir açıklama vardı. Fiyat aşağıya doğru düşerken düştükçe insanlar daha çok satışa yöneliyor. Aynı şey yukarıya giderken de geçerli. Geçmişte fiyat yukarıya doğru yükselirken fiyat yükseldikçe yeni alımlar yapılıyordu ve hiç piyasaya girmeyen kişiler de piyasaya girme gereğini duyuyordu. Şimdi tam tersi, fiyat aşağıya geldikçe bir kısım insanlar bu aşağıya gelişi gördükçe satış yapıyor. Dolayısıyla fiyat daha da aşağıya gelebiliyor. Çünkü alanlar dönüp geri veriyor arkadaşlar. Bakıyor ki yukarıya gitmiyor, dönüp geri veriyor. Fiyatın aşağıya geldiğini gören henüz satmamış olanlar da bir miktar satışa yöneliyor. Dolayısıyla o kağıtlarda fiyat olması gerekenin çok daha altına gelebiliyor. Zaten olması gerekenin altında daha da altına gelebiliyor kağıt. Dolayısıyla bizim yaptığımız yorumlarda söylediklerimi dikkate alınız ama piyasadaki genel konjonktürü de göz önüne almayı unutmayınız derim. Böyle bir uyarıda bulunmam icap ediyor. Arkadaşlar hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.